Bu sene artan maliyetlerden dolayı bir de aşırı ekimden dolayı marullarımız, yani bilhassa marul bölümünde fiyatlar umduğumuz gibi değil. Şu an tarladaki maliyeti bin beş yüz lira ama bugün markete gitsen yedi lira sekiz lira maliyetler arasında değişmektedir. Yani bu da büyük bir sıkıntı doğuyor. Bizden bir buçuk liraya çıkıyor, bugün marketlerde yedi lira sekiz lira ama pazarda biraz daha ucuzdur. Halkımız pazara yönlenirse, yani pazarları tercih ederse daha karlı olacağını düşünüyorum ben. Normalde her sene Mayıs ayının yirmi beşlerinde yetişen mahsuller bu sene Haziran'ın beşlerine sarktı. Bir on günlük kaybımız var. Bu da yani havalardan kaynaklı. Havaların serin gitmesi, soğuk gitmesinden kaynaklı.
Bizim en büyük sıkıntılarımız ürünlerimizin pazarlama sorunları var. Eskisi kadar buraya tüccarımız gelmiyor. Pazarlamada zorlanıyoruz. Çiftçimizin malları e, alıcıya ulaşmıyor. Bu yüzden de biz kendimiz üretici birliği olarak e, üreticilerimizin mallarını toplayıp birliğimizden e, hallere gönderme çabasındayız. Sezonun e, biraz hava şartlarından geç gelmesi, bir de diğer bölgelerde hava serinliğinden ötürü e, diğer bölgelerde de ürünlerin bitmemesinden ötürü e, şu anda tüccar yok. Mallarımız da tabii ki tarlalarda gördüğünüz gibi satılmamış vaziyette. E, öyle olunca da ne yapıyoruz? E, biz de kendi çapımızda işte üreticilerle iletişime geçip onların ürünlerini e, paketleyip e, onların adına bizim birliğimizin içinde e, hallere gönderiyoruz. Geçen sene biz satışlara baktığımız zaman ciddi bir talep varmış. Mallarımızı kaldırmışız. E, bu sene o hareket yok. E, önümüzdeki günlerde de böyle ol, olursa e, seneye bu işi ekenler oldukça azalacak yani veya başka ürünlere kayacaklar.
Evet, şimdiki durumu, eğer bir ay önceki durumu konuşup da şimdiki durumu değerlendirmeye kalkarsak gerçekten içler acısı duruma gidiyoruz. Ve biz artık hep ağlayan oluyoruz. Bunun başlıca sebebi işte bir ay evvel e, ve halen şu anda, şu anda marketlerdeki fiyatların yükselmesi, yüksek olması, bizim kendimizi bir türlü anlatamıyoruz. İşte e, Eskişehir Tepebaşı bölgesindeki her türlü ürünün yetiştiği bir alan.
İşte şu anda maruluyla, yeşilliğiyle, domatesiyle, hububatıyla tamamen bir merkezi bir yerdeyiz. Burada en güzel örnek ürünün yetişmiş olduğu ve yetişmekte olduğu. Şimdi şu anda az önce üreticimizin söylediği gibi maliyetler bir buçuk lira civarında demetler. Ki şu anda dereotu, maydanoz, roka, maydanozun haricindeki bütün ürünlerde sıkıntı var. Bir markete gittiğin vakitler bu fiyat bunun beş misli halen devam ediyor. Bizim buradaki beklentimiz artık bir an evvel ne olursa olsun bu beş bin dokuz yüz elli yedi hal yasasını bir an evvel düzenlenip işte az önce yönetim kurulu başkan yardımcımızın anlattığı gibi bir üretim pazarlama sistemi kurulması lazım.